Dostlar selam. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte... Bir dakika. Bugün sizlerle birlikte evet madene iniyoruz. Madende çok çabuk akşam oluyor genelde. Neyse ya, bir şey olmaz. Tamam. Evet, önce maden mi bulsak yoksa yere mi kazsak bilemedim ama o yemek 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 ben yiyeyim artık. Elleyemem. Olmaz. Aha, iglo. İglo buldum lan. Aa. Aa. Merhabalar. Burası mıydı ya yoksa? Ya burada bir yerdi ya. Burasıydı galiba. Aa yok, burası değil. Ha, ortasıydı ya. Doğru hatırlıyorsam eğer. Lan ben bunun yerini unutmuşum. Aa, bir dakika, ben bir kürek yapayım da zarar vermeyeyim şimdi eşyalara. Hayır, ben böyle bir şey oldum, bitti. Doğrusu evim buradaki iglo olsa fena olmaz ya. Güzel, güzel olur aslında. Da baltam kırılacak gibi ve kırıldı. Tamam. Nerede bu am? Tamam, tahta kürekle kazalım şimdi. Ama tahta kürekle bayağı iyi şey geliyor da. Bulamadım. Evet, boşuna gelmişim. Ama şu yatağı alacağım, güzel. O zaman yapacak tek bir şey kaldı. Bundan sonra bütün kar topları benim lan. Benim. Heh. Akşam oluyor ama neyse ya, zaten ben de canavar spawnlanması için bekliyordum. Hani şey ya, kurt şey yapacağım ya, şey yapacağım şüpheli. Neyse, hani kurt evcilleştireceğim ya, o yüzden lazım. Akşam oluyor da ben bir hemen olmadan Bitireyim öyle gideceğim. Hadi hadi hadi. Bir dakika, benim mekan neredeydi? Benim buradan ayrılmam gerekiyor. Sonra geri dönerim. Ananı avradım. Lan yürüyemiyorum. Hoş. Son anda kapattım lan. Böyle neyse bir yatayım. Sabah kalkınca hallederim Creeper sorununu. Umarım. Tamamdır. Şu anda yattık ve uyandık. Creeper galiba kapıda. Yok. Aa geliyor, gel. Gel abisi gel. Gel. Ne oldu? Ha, gidersin öyle. Ay anan. Lan ölüyorum. Ölüyorum. Hoş. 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 Orr. Evet şimdi eşyalarımı geri arıyorum. Bak. Bak. Senin o okunu alır, tamam mı? Çok pis ederim bak. Bak. Bak sen istedin lan bunu. Gel. Gel abisi. Gel. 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 Anan. Ay ben seni gelmişim geçmişim. Ya gel lan buraya. Kartopunun tadına bak lan. Pislik. Yat aşağı. Orada yanarak öleceksindir umarım. <gasps> Ölmedi hayvan herif. Lan bu da hiçbir şeyi kaçırmıyor ki. Lan eşyalarım kaldı. Bak, bak senin... Sonunda öldü pislik. Tamam tamam en azından şu an artık birkaç adet kemiğimiz var. Ve hiçbir şekilde eşya kaybımız falan yok. O da güzel bir şey. Ardından ise ekstra olarak sayarsak ana bacıyı sövdüm biraz. Neyse bu kartopları bizim işimize yarar diye umuyorum.
Bize sandık lazım. Çok fazla eşyam var çünkü. Tamam, bir dört odun daha yaptık. Bu sandıkları da yere koyacağım ki yer kaplamasın öyle. Tamam, güzel. Şimdi buraya gereksiz eşya... Aa, bu gerekir. Yapı yaparken kullanırız. Tamam, ondan sonra... Aa, dur dur dur. Kurt ne alaka? Neyse, bu dursun. Bunu da al. Ondan sonra bunu da al. Sonra bunu da al. Bir de bunu da al. Tamam, şimdi birazcık evimi düzenleyeceğim. Tamam, bu kadar yeter. Tamam, bu kadarı yeterli ben. Yok ya. Sadece şöyle şöyle bir tane yapacağım. Tamamdır, şimdi çıktık dışarı. Şimdi gel küçük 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 küçük. Köpke var mı köpke? Bana köpke lazım. Her türlü köpke olur yani, yavru da olsa olur. Doğrusu benim biraz daha çok şeye ihtiyacım var. Tamam, benim evim burada. Nerede ki şu kurt? Avlanıyordum. Tamam, şimdi bir dakika lan. Az önce çok nadir bir tavşanı öldürdü o tilki. Ama neyse, şimdi umurumda değil yani. Kurt nerede tam olarak? Bir dakika, ben bir kurtu bulup geliyorum. Ve arkadaşlar şu an maalesef hiç Ay şu an hiçbir şekilde hiçbir kurt falan. Tam böyle daha kötü oldu. Ya neyse. Toplayayım ben şöyle yapayım. Güzel. Tamam, güzelinden bir kar topu topladık. Şimdi diyeceksiniz kar toplarını niye topluyorsun? Sen salak mısın? Ne işine yarayacak falan diye. Bunları Nether'daki base'ler için topluyorum ki daha çok şu anda uzak dövüş için kullanıyorum ama neyse. Ve ben galiba evimi kaybettim.
Ya evet, kaybettim. Bulup geliyorum. Evimi buldum ve akşam oldu fakat sonra şu anda nasıl desem, nasıl anlatabilirim ki? Birazcık yani nasıl anlatacağım bilmiyorum işte ya. Birazcık şey yapacağım. Akşam, tamam, akşam olmasını yeterince bekleyeceğim. Neyse, ben şimdi birazcık kurt arayacağım ve bulunca kaydı başlatacağım. Kurtu bulamadım ama bir adet maden buldum. Tamam, buradan birazcık taş kazayım. Tamam, kazmam kırılana kadar kazacağım. Ki bu birazcık uzun sürecek ve sizi de sıkmak istemiyorum. Ve kazmam kırıldı ve burayı unutmamak için koordinatları chat'e yazacağım. Dostlar, bilin bakalım ne oldu. Artık bir kurtum var. Ve evet, şu an madene gidiyorum ama köpeğim ile. Köpeğim, evet köpeğim. Ama yok yani. Yok, şimdi madende kendisini riske atamayacağım. O yüzden evde yolda bir tane gezgin tüccar ile karşılaştım. Çok pahalıya fiyatlar satıyordu. Ben de kellesini aldım. Gel. Tamam. Tamam, sen otur burada. Ben şuraya gereksiz eşyaları koyayım. Bakayım neler var. Tamam. Ondan sonra bunları şöyle bir koyalım. Şunu al. Tamam, iki tane meşale bana yeter yani. Tamam, devam edelim. Evet, şimdi madene gidiyoruz. Ama şu an biraz yanlış gidiyorum madene doğru. Şöyle mesela gitmem gerekiyor.
Yok burada. Tamam. Aa, nerede lan bu? Aa, yok lan. Evet, bir dakika. Tamam, madeni yeniden buldum. Hadi şimdi madendeki birkaç adet o madendeki demirleri alacağım fakat canım çok az. O yüzden öyle çok uğraşmayacağım. Ayrıca şu elimdeki tahta kılıç kırılsın diye uğraşıyorum. Ay. Ben bu canlı buraya girmesem de olur ya. Evet, ben buraya girmesem de olur. Çok tehlikeli bir düşüş. Ya neyse ya, sanki canavarla falan savaşacağım. Ne şimdi fall damage'den falan. Neyse, toprağım var. Tamam, gidiyorum. Şöyle şuradan fall damage yemem umarım. Tamam, yemedim. Sonra buraya atladım. Bir tane şöyle. Güzel. Aşağıda da hiç canavar yok. O yönden iyi. Tamam, bir daha indim. Tamam. <gasps> Oh. Tamam, şöyle koyarak gideyim de. Öbür türlü çok tehlikeli çünkü. Allah. <gasps> Toprak elimde, dikkatlice gidiyorum. Hayır, kazık bir daha sana oturmayacağım. Lan Vlad'ın mağarasına mı geldik? Neden bu kadar çok kazık? Aa, oğlum nasıl bir kazık bu? Allah'ım ya, sanki Vlad'ın mağarasına falan geldik. Oradaki kazıklara oturuyoruz hep. Neyse, öyle bir şey yok. Fatih Vlad'ın kellesini aldım. Tamam. Ah, artık şu kazıklar yüzünden her düştüğümde korkuyorum ya. Abi, ya.
Tamamdır. Şuradaki sulu yere atlayabilirim ama geri nasıl çıkacağım? Bana ne, umurumda değil de. Atlasam tutturabilir miyim? Orasını da bilmiyorum. Şöyle şöyle sağlam alayım. Ben çıkacağım ya. Bu kadar yeterli bence. Tamam. Sizlerle birlikte en son kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft serimizi. En son yerde vedalaşamadım. Çünkü kayıt aniden durdu. Depolama alanından dolayı. Zor da olsa çıkmayı başardım. Ama kaydı burada bitiriyorum. Bye bye.